Babacığım hadi PlayStation oynayalım.
Tamam oğlum, hadi PlayStation oynayalım.
Hayır bakalım, hızlıca gelin yemeğinizi yiyin.
Kız yemeğimizi mi yiyelim? Yemek hazır mı?
Evet hazır, bir baksana pişmiş mi?
Bir bakayım aşkım, bir dakika şöyle. Aşkım bu pişmemiş ya.
Nasıl pişmemiş ya? İki saattir pişiriyorum onu ben.
Galiba tuzu da eksik valla, karabiber de her, her şey eksik.
Tamam tamam, sen oraya kat, ben bunları bir daha pişiririm.
Heh, şöyle katayım sana ben. Tamamdır aşkım, sen pişire dur. E olur.
Hadi baba oynuyoruz mu?
Oynayalım da oğlum, gel bir dışarı çıkalım ya. Sabahtan beri evdeyiz valla. Bir nefes alalım, gel gel. Hızlıca hızlıca çıkalım bir. Bu arada hepiniz videoma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Bugün arkadaşlar biraz dışarı çıkıp hava alacağız. Daha sonra oğluşla PlayStation oynayacağız. Bugün çok fazla bir işim yok arkadaşlar. Dışarıda eğleneceğim arkadaşlar. Bütün işlerimizi halledeceğiz. Şöyle gidelim bakalım. Eee ne yapmak istersin bugün oğluş?
Baba PlayStation oynayalım, Luna Park'a gidelim, oyuncak alalım, bana bugün bir şey al.
Tamam oğlum, alalım. Şöyle gidelim bakalım. Aha. Köylüler niye burada duruyor?
Ne bileyim baba valla okullar açıldı ya ondan dolayıdır.
Hmm, olabilir. Yerdeki donlar hala duruyor.
Evet baba bu konuları da bugün temizleyelim.
Olur oğlum olur. Ama ilk önce gidelim de şu köylülerin ne yaptığını soralım bir ya. Baksana evin önünde durmuşlar öyle boş boş bakıyorlar.
Evet baba hadi gidip soralım.
Hadi oğlum gel. Hızlıca gidelim. Şöyle gidelim bakalım arkadaşlar. Selamünaleyküm köylüler, ne yapıyorsunuz burada?
Okul açılmasını istiyoruz.
Ya ne yapıyorsunuz? Okul zaten açık.
Okulu kaldırmışlar. Çocuklarımız okula gidemiyor.
Nasıl lan? Nasıl okula gidemiyor? Burada okul vardı.
Bak okul yok.
Ana kapatmışlar burayı. Eee çocuklar ne yapıyor şu anda?
Evde oturuyor.
Hani he valla evde oturuyorlar la, okula gitsinler la. Büyük adam olamayacak bizimkiler.
Tamam durun durun, sakin olun. Siz niye burada duruyorsunuz?
Ya eşya topladı okul için. Okul yapsınlar diyoruz. Kapı açmıyorlar. Kapıyı kilitlemişler.
Ha, siz okul yapmalarını istiyorsunuz. Ee, bir de kapıyı kilitlemiş. Vay masumlar vay vay vay. Yemin ederim. O zaman ben sizlere okul yapayım, olur mu?
Nasıl yani?
Bildiğin okulu ben sizlere yapacağım. Çocuklarınızı da ben okuttururum yani. Ee, bebek okulu yaparım ben.
Bebek okulu mu?
Hani olur valla, bebek okulu olur.
Tamam o zaman eşyalar neredeydi?
Eşyalar mı? Eşyalar sağ tarafta. Ama bak Sakar, en iyi okulu yapman lazım. Tuvaleti falan biz hallederiz.
Bak tuvaleti siz hallederseniz ben tuvaleti yaparım.
Tamam o zaman. Hadi işe başla o zaman. Çocuklarımız okula başlasın Sakar. Sen okutursun.
Tamam tamam, ben biletleri başlatırım. Birlermiş, ikilermiş, A'ymış, B'ymiş, C'ymiş her şeyi öğretirim onlara.
Tamamdır, bebekçi öğret ama.
Tamam tamam bende. Neyse. Şimdi eşyalar burada mı?
Ne eşyalar burada.
Tamam o zaman. Hemen şöyle eşyalara bakayım. Oo tamam tamam tamam. Bunlardan güzel bir okul çıkartırım ben zaten sizlere.
Tamamdır, hadi kolay gelsin Sakar.
Hadi eyvallah, teşekkür ederim. Şimdi hızlıca arkadaşlar sandığımızı alalım. Hadi oğlum gidiyoruz.
Nereye gidiyoruz baba?
Gel oğlum sen beni takip et, nereye gittiğimizi göreceksin zaten. Hemen şöyle gidelim arkadaşlar, tamamdır. Buraya küçük bir tane arkadaşlar okul yapacağız.
Ya baba okulda sen ne anlarsın ya? Okul yapmayı bilmiyorsun ki.
Biliyorum oğlum biliyorum, nasıl bilmiyorum. Sen beni görmedin daha hiç. Gel bakalım şöyle, sen buradan beni izle. Ben de okul yapmaya başlayayım. Bu arada arkadaşlar böyle videoların devamı için siz de videomuza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sağ taraftaki videoyu ve sol taraftaki videoyu unutmayın kesinlikle. Neyse arkadaşlar hemen evimiz yani okulumuzu yapmaya başlayalım. Ev ne ya? Şöyle eşyalarımızı alalım arkadaşlar. Hop eşyalarımızı aldım. Şimdi ilk önce arkadaşlar temeli çekeceğim. Şöyle temelimizi çekmeden önce eşyalarımızı arkadaşlar. Şöyle tahtalarımızı, e, envanterimizi alalım. Şöyle bir, iki, üç, dört. E, bu kadar büyüklük yeterli. Şimdi arkadaşlar şöyle e, okul şeklinde. Şöyle arkadaşlar iki tane bir kapı e, penceresi olacak. Şöyle bir tane pencere buradan. E, şöyle okul girişleri olsun. Böyle okul girişi. E, şurayı şöyle kapatalım. Burayı aynı şekilde yapacağız. Şöyle. Hop tamamdır. Şöyle arkadaşlar okulumuzun ilk başını yaptık. Şöyle hızlıca arkadaşlar diğer kenarını yapalım. Hop yaptım. Tamamdır. Güzel.
Baba hiçbir şeye benzemedi.
Dur oğlum daha yapıyorum. Ne benzememesi? Şöyle arkadaşlar burayı hallettik. Şöyle geldik. Şöyle arkadaşlar şu tarafları böyle koyalım. Tamamdır. Sizce arkadaşlar bebek okulumuz nasıl olacak? Yorumlarda yazın bence. Bence arkadaşlar güzel olacak diye düşünüyorum. Çünkü adı üstü ben yapıyorum ya. Benim ismim arkadaşlar bu yüzden Sakar Bebek. <laughs> Vallahi arkadaşlar okulumuzdaki neden şey kapandıysa bilmiyorum vallahi ben de. Okulumuzdaki her şey kapanıyor ya. Şöyle arkadaşlar yok okul yıkılıyor. Yok okulumuzu kapatıyorlar. Yok arkadaşlar evi, yok evleri yıkıyorlar. Bıktım artık ya. Zombi salgını oluyor. Of ya of. Neyse her şeyi düzelteceğiz arkadaşlar biz her şeyi. Bu kadarcık büyüklük yeterli olur mu? Yeterli olur ya. Niye olmasın ki? Aynen arkadaşlar. Hem de çok yeterli olur. Hatta şöyle bir şey yapayım arkadaşlar ben bir iyi izleyin. Şöyle arkadaşlar tahtamızı koyarız. Buraya da arkadaşlar şöyle. Hop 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 hop. Buraya kadar getirelim. Şöyle getirelim arkadaşlar. bir, iki, üç, dört. Tamam, dört tane yaptık.
Daha sonra aynı şekilde şöyle arkadaşlar. Şurayı şöyle katalım. Aa, mükemmel oldu vallahi mükemmel.
Hani Sakar valla okulun içine kantin de yap.
Kantini sonra yapacağım. Şu an okul yapmam lazım. Kusura bakmayın Mahmutlar. O kadar eşyalarımız yok. Yani o kadar eşya olmasını istiyorsanız bana biraz da eşya getirin.
Hani tamam ben getiririm sana yarın.
Heh, yarın olur o zaman Mahmut. Yarın olur. Şöyle arkadaşlar hemen şu taraflarda halledelim. Daha üstünü halledeceğiz arkadaşlar. Üstü biraz zor olacak ama olsun. Şöyle bir. Hemen şöyle arkadaşlar şuraya gelelim. Bir. Ee, hop. Bir. Hemen aynı şekil. İki. Üç. Koyuyoruz. Üç. Hop dört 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 dört. Hop dörde geldik arkadaşlar. Şuraya gelelim hemen. Hop şöyle dördü koyduk. Hemen beşe geçelim. Beşi koydum. Yoruldum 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 yoruldum. Allah burayı yapmak zor arkadaşlar biliyorsunuz siz de. Şöyle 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 şöyle. Hop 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 tamamdır. Arkadaşlar hop şöyle katımızın kenarlarını yaptım vallahi. Çok eşit oldu arkadaşlar, güzel oldu. Ama ilk önce arkadaşlar şuraya güzel bir şekilde camlarımı katmam lazım. Bodrum katı gibi görünmesi lazım. Şöyle buraya arkadaşlar böyle böyle. Hop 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 hop. Tamam arkadaşlar böyle katla hepsini. Allah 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 bacaklarım. Allah bacağım ağrıdı lan çok kötü.
Baba dikkat et biraz, manyak mısın ya?
Oğlum sen biraz büyü bekle, ben sana öğreteceğim ne yapman gerektiğini. Yemin ederim var ya bütün işleri ben yapıyorum, sen de beni oradan izliyorsun. Böyle iş mi olur ya? Neyse arkadaşlar. Şimdi hızlıca bir tane çalışma masası yapacağım. Şöyle çalışma masamızı arkadaşlar yapalım. Daha sonra bir tane kapı yapalım şöyle beyaz bir kapı. Kapımızı da arkadaşlar aynı şekilde şuraya katıyorum. Hop tamamdır arkadaşlar, okulumuzun logosunu da şuraya katacağız zaten. Hemen diğer tarafını arkadaşlar çatısını halledelim. Şöyle yukarıya doğru gideyim. Sağlam olsun ki arkadaşlar okulumuzu yıkamasınlar. Hem arkadaşlar bu okulu ben kendi üstüme alacağım. Okulu hiçbir zaman yıkamayacaklar benden habersiz. <laughs> Şöyle tamamdır. Şöyle arkadaşlar şurayı da şöyle halledelim. Burayı da böyle de katalım. Hop buraya kattık arkadaşlar. Şimdi diğer tarafı da aynı şekilde yapalım. Hop burayı da aynı şekilde yaptım. Şimdi hepsini bir anda yapacağım arkadaşlar. Bir dakika. Şurayı şöyle, burayı böyle. Ee, bir dakika yanlış koydum. Şunu kesiyoruz. Hop böyle arkadaşlar böyle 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 hop tamamdır. Aynı köşeleri yine arkadaşlar sizlerle beraber hallettim. Şimdi yapmamız gereken merdiven. En önemlisi arkadaşlar merdiven. Hemen şöyle arkadaşlar merdivenimizi yapalım. Şöyle çok fazla harcamamamız lazım çünkü arkadaşlar e, alt kısmına odun lazım. Şöyle bu kadarcık yeterli olur herhalde ya. Neyse şimdilik katalım arkadaşlar. Yeterli olmazsa devamında koyarız diye düşünüyorum. Şöyle bir dakika hop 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 hop. Tamam köşeye aldık arkadaşlar. Diğer tarafı da halledelim şöyle. Ee, hop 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 tamamdır. Bu arada böyle arkadaşlar yapı yapı, yapı videolarını istiyorsanız sizler Arkadaşlar videoma like atmayı unutmayın. Hepinizi arkadaşlar çok seviyorum. Yapı videolarını sevdiğinizi biliyorum. Ben de arkadaşlar böyle yapı videoların devamını getiriyorum. Şöyle arkadaşlar bir dakika şurayı halledelim. Şöyle katılırız. Tamamdır. Vallahi elimden geldiği kadar arkadaşlar sizlere çok fazla izletmeye çalışmıyorum yani. Hızlı bir şekilde yapmaya çalışıyorum. Okulumu arkadaşlar siz de beğendiyseniz yorumlarda yazarsınız zaten. Ben sizleri biliyorum. Şöyle arkadaşlar şöyle hemen şu tarafları da halledeyim. Böyle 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 hop hop buraya da kat arkadaşlar, tamamdır. Çok güzel oldu, çok güzel. Vallahi arkadaşlar çok beğendim. Böyle tamamdır. Bu üst kısmını da halledelim. Kısmını. Hop tamamdır. Çatı kısmını da arkadaşlar hallettim. Neyse arkadaşlar ben şu çatı kısmını halledip hemen geliyorum. Ah, çok yoruldum ya. Sonunda çatıyı bitirmeyi başardım.
Baba sabahtan beri çadırla uğraşıyor, hani kolaydı.
Oğlum vallahi zormuş ya çatı. Arkadaşlar sonunda gördüğünüz gibi çatıyı bitirmeyi başardım. Şimdi arkadaşlar şuraya hemen logomuzu yapıştıralım. Evet, logomu da kattım arkadaşlar gördüğünüz gibi bebek okulu. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar yapmamız gereken içini halletmek. Hemen şöyle son olarak şu camlarımızı da katalım. Hop şöyle camımı katıyorum. Kat, camları kat, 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 kat. Bunu da kat. Hemen şunları da katayım. Hop bunları da kattım, tamamdır. Şimdi hemen alt kısmı arkadaşlar şöyle ayakları üşümemesi için hemen çimleri kırıyoruz arkadaşlar. Buraya odun dolduruyoruz. Hemen şöyle şu tarafları da kırayım. Hadi bakalım oğlum gel yardım et buna bari.
Yok baba ben gelmiyorum.
Niye gelmiyorsun? Ha, yardıma ihtiyacım var ama benim.
Yok baba ya bana da gelmeyeceğim.
Of tamam oğlum gelme, izle beni oradan o zaman. Yemin ederim var ya bu oğlum hiç çalışmayı sevmiyor ya. Çalışmazsa vallahi arkadaşlar büyüyünce de ben buna bir fırça çekerim ama. Şöyle arkadaşlar hızlıca hemen şu tarafları da kıralım. Kır. Hop burayı kır, burayı da, burayı da, burayı da, burayı da, burayı da, burayı da. Hop hop tamam arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar sizce bebek okulu okulunu arkadaşlar yaparak iyi bir şey mi yaptım yoksa kötü bir şey mi yaptım? Hepinizi arkadaşlar yorumlarda bekliyorum. Herkese yardım etmeyi çok seviyorum arkadaşlar. Siz de böyle yardımsever olun arkadaşlar. Hiçbir zaman arkadaşlarınızı satmayın ya da arkadaşlar üzmeyin. Haberiniz olsun. Hmm, şöyle hop. Çocuklar için yapıyorum bunu. Ben de çocuğum ama arkadaşlar. Belki ben de giderim lan bu okula. Doğru değil mi oğlum?
Hey baba ben de geldim vallahi, senin okuma yazman yoktu değil mi?
Yok benim okuma yazmam var ama benim İngilizcem yok ya. Hep bana İngilizce soru soruyorlar, ben de what is your name diyorum.
Baba what is your name ne ya? O senin ismini söyleyeceğim. What is your name o?
Aa sen nereden biliyorsun lan?
Abi şöyle etti.
Of abişin dediğini tek ben anlamıyorum herhalde ya. Ama abiş herkes öğretiyor bana öğretmiyor. <laughs> Neyse ya ben ona kızacağım bu gelsin bir. Ya benim oğlum öğretiyor bana öğretmiyor. <laughs> Abiş ya. Şöyle arkadaşlar hemen şunları alalım. Şöyle katayım. Böyle. Böyle. Bu nasıl koltuk ya böyle? Güzel bir şey olur vallahi insan. Herhalde kendi elleriyle yapmışlar arkadaşlar. Şöyle şurayı da katayım. Hemen arka sırayı. Böyle. Allah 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 Allah. Heh, tamam arkadaşlar Böyle güzel. Vallahi arkadaşlar okulumuz çok güzel oldu. Sizce nasıl oldu? Bu en arkaya arkadaşlar sırayı da yaramazlar için yapacağım. Buraya arkadaşlar ben otururdum. Çünkü yaramaz bir çocuktu. Hala çocuğum ama olsun. Ee, buraya bakalım bir. Burası da güzel oldu. Hemen arkadaşlar şu yan tarafını da halledelim. Böyle. Böyle. Hop burayı da hallettik. Güzel. Tamamdır arkadaşlar, okulumuz hazır. Şimdi hızlıca öğretmenin oturacağı yeri de yapayım arkadaşlar ben. Şöyle öğretmenimizin oturacağı yer. Hop burası olsun. Tamam arkadaşlar, şurayı da şöyle hallettim. Tamamdır. Sadece arkadaşlar buraya da koltuğunu katayım. Tamamdır. Okulumuz hazır. Sizce arkadaşlar okulumuz nasıl oldu? Hepiniz arkadaşlar yorumlarda bekliyorum. Ben çok beğendim arkadaşlar valla. Şöyle hemen şu şuralarda arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kitaplıklarımızı katalım. Buradan çocuklar istediği gibi kitaplarını arkadaşlar okuyabilirler. Hemen kapımızı da katalım. Hop tamamdır. Şimdi gidip arkadaşlar Mahmutlara haber edeceğim. Bütün çocuklarını arkadaşlar buraya getirsin. Ben de gideyim öğretmen bulayım. Hemen arkadaşlar. Oğlum hadi gel gel gidiyoruz. Hadi bitti okul.
He bitti mi?
Eee bitti vallahi, okulu bitirdim. Bebek okulu hazır. Şimdi öğretmen bulmaya gideceğiz. Hey e, Mahmut.
Ne oldu, bitti mi?
Bitti bitti bitti.
Anne vallahi teşekkür ederiz lan. Ne yapmamız lazım?
Şimdi çocuklarınızı hemen gidin okula bırakın. Ben de bir öğretmen bulup geliyorum.
Anne teşekkürler abi.
Eyvallah, çok teşekkür ederiz.
Teşekkürler Sakar abi.
Önemli değil, önemli değil. Hadi bakalım, bütün çocukları okula bekliyorum. Burayı da ben açarım birazdan. Buraya da yeni bir tane departmancık atarım. Oradan da kayıtlarınızı yaptırırsınız.
Anne abi çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Önemli değil, önemli değil. Hemen bekleyin beni burada. Öğretmen bulacağım. Şimdi arkadaşlar benim öğretmen bulmam lazım. Nereden bulabilirim ki? Hmm. Dur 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 dur. Telefondan arkadaşlar öğretmen çağırabilirim. Aynen. Hemen gidelim arkadaşlar, öğretmeni çağıralım. Şöyle hemen. Aşkım bana telefonunu verir misin?
Al bakalım hayatım.
Ver bakalım. Teşekkür ederim. Hemen şöyle telefonu arkadaşlar alalım. Hop arıyorum arkadaşlar. Arayalım. Heh, tamamdır. Ee, alo öğretmenle görüşüyorum.
Evet, ana sınıf öğretmeni.
He, yanlış aradım, pardon pardon. Şöyle kapatalım. Ana sınıfını aradık, manyağımız ya. Kadın öğretmen olması lazım arkadaşlar. Heh, şöyle aha birinci sınıf öğretmeni yazacak. Aynen bu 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 bu. Arayalım şöyle. Alo birinci sınıf öğretmenle mi görüşüyorum?
Evet birinci sınıf. Ee, ne olmuştu?
Hanımefendi e, bizim yeni bir tane okulumuz açıldı da buraya öğretmen gerek, gelebilir misiniz?
Tamamdır hemen geliyorum. Ee, fiyatı peki nasıl halledeceğiz?
Ben halledeceğim. Siz sadece gelmeniz yeterli.
Tamamdır ben hemen geliyorum. Nereye geleyim?
Ee, Sakar köyü yani Sakar Bebek köyü yazın, konuma gelirsiniz.
Tamamdır beş dakikaya oradayım, geliyorum.
Hadi bekliyorum. Evet arkadaşlar öğretmen geliyor. Neyse ben de o ara arkadaşlar evde durayım da. Aşkım öğretmen çağırdım ya, o yüzden aldım telefonunu. Al bakalım. Zaten bir kız öğretmen çağırdık, haberin olsun.
Kız mı?
He kız kız. Allah'tan öğretmen. Neyse bekleyelim arkadaşlar, şuradan da gelsin.
Sakar Bey, kapıyı açar mısınız?
Aha kapı çaldı. Aha öğretmen geldi, öğretmen geldi. Hadi oğlum gidiyoruz, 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 gidiyoruz. Tamamdır. Hoş geldiniz öğretmen hanım, hoş geldiniz.
Hoş buldum. Ee, neredeydi okul acaba?
Hemen sizlere okulu göstereyim ben. Gelin beni takip edin. Çocuklar da zaten birazdan gelmek üzere. Yemin ederim iki saattir okul uğraşıyorum. Sizin gelmeniz iyi oldu.
Peki ben nerede kalacağım?
Ee, şurada otelimiz var ya. Şurada bir tane otelimiz var. Otelde kalırsınız yani sınırsız bir şekilde.
Tamamdır. Otel nasıl bir şey yani? İyi bir şey mi?
Yani otel nasıl bir şey? Bizim otellerimiz böyle lükstür yani. Evimizden güzel.
Anladım. Tamamdır. Buradaki yerdeki kanlar ne peki?
Ee, önemli bir şey değil. Onlar temizlenecek. Kavga olmuştur orada. Allah'tan söylemeyin arkadaşlar gider filan. Neyse. Ee, e, Mahmut kardeşler, yeni öğretmeniniz geldi. Ee, burada bir tane e, bayan öğretmenimiz var. Bu yeni çocuklarımız yani çocuklarımıza e, bir şeyler öğretecek.
Tamamdır. Merhabalar hocam.
Merhabalar.
Ee, hocam biz, biz şimdi o çocuklarımıza e, okuma yazma öğretmenizi istiyoruz. Gelir misiniz?
O yüzden geldim zaten. Okula gösterir misiniz?
Sakar okulu göster.
Tamam tamam ben okulu gösteriyorum. Siz de çocuklarınızı çağırın. Neyse öğretmen hanım siz gelin şöyle size ben okulu göstereyim. Burada bir tane bebek okulumuz var. Buraya her gün e, saat yedide geleceksiniz. E, yani kaç saat anlatacaksanız ben bilmiyorum saatleri tabii. Siz öğreteceksiniz, böyle bir okul. Yani güzel bir okul. Size kötü mü?
Hayır, okul güzel yani, idare eder.
Tamamdır. Neyse öğretmen hanım, burası okul işte. Ben gidiyorum, kendinize iyi bakın.
Tamamdır tamamdır. Ben çocukların gelmesini bekliyorum.
Hadi bakalım öğretmen hanım. İyi dersler diliyorum sizlere. Hadi oğlum biz gidelim.
Hadi baba gidelim gidelim.
Hadi oğlum bekleyin şurada kapıyı kapatayım da. Neyse. Neyse gençler, umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sağ taraftaki videoyu ve sol taraftaki videoyu da kesinlikle izlemeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve bay bay arkadaşlar.